Sen dışarı mı çıkmışsın? Ha? Hay. Sen dışarı mı çıkmışsın? Ya bakalım mı senle ikimiz yukarıya? Hadi gel. Gel yukarı bakalım. Gel Tanko. Hadi gel. Gel. Gel bakalım yukarıya. Gel yukarı bakalım. Gel Mücella'ya bakarız belki. Hadi gel Mücella'ya bakalım. Gel Tanko gel. Gel hadi Tanko gel. Gel Mücella'ya bakalım. Gel. Hadi gel Mücella'ya bakalım. Gelmeyecek misin? Ha kuzum benim. <laughs> Şey, yakışıklının boynuzları burada ya, ona bak istiyor herhalde. Sen yakışıklının boynuzunu mu yemek istedin? Ha? Hay yavrum benim. <laughs> Kaldıramıyor. Güçsüz biraz şimdi. Hay yavrum benim. Hadi gel Mücella'ya bakalım. Bacağındaki kızarıklar da azaldı biraz. <laughs> Yani boynuzunu alacağım sandı, bana kafa hamlesi yaptı ama sonra baktık ya şey yapmıyor öyle.